I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Jailbreak'imizin tanıtımını yapıyorum.
Hepsi 20 yapaydım var ya, süper olur. Koruma mı? Saat diyorum.
Serverımızın açılalı.
10 tamam.
<laughs> Adam ne yapıyor?
Gravity ha doğru. C var.
Serverımızın açılalı abi tam olarak 4 gün oldu ve adamı öldürdüm.
Gravity. Unuttum kodunu.
Tam 4 gün oldu. Yani bu videoyu izlediğiniz zaman 4. günü olmuş olacak. Server'ın IP'sini açıklama kısmından bulabilirsiniz.
Gravity dur abi.
Bu arada benim ismimi vererek bu server'a senin abonenim diye gelerek bu serverda oynayana slot 2 veriyorum abi, beleş beleş.
C R artı Gravity etal. Ha tamam, şimdi buldum.
Gelirseniz mutlu olurum beyler. Şu an saat 2, ona rağmen 10 kişiyiz.
Gravity 800.
Daha 4 gün açılalı, 4 gün oldu. Adminik alanlar var.
Oldu mu?
Evet, şu ana kadar bayağı alan var.
Tamam, şimdi kill çekiyorum.
Evet, şöyle bir tanıtım yapayım. Ünlem knife var. Şöyle istediğiniz her bıçağı alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir ana geldik.
Hatta aldığınız bıçağı, bir dakika.
Tabii ki de koruma oyunları.
Aldığınız bıçağı ünlem vs yazarak şöyle değişik değişik skinler var.
Koruma olacak. FF ile koruma almayacağım.
Tabi bilinen skinler nerede bilmiyorum ama şöyle.
Hayır, FF ile koruma almayacağım. Daha iyi bir şekilde koruma almayı planlıyorum.
Şöyle abi, aynen bilinen skinler bunlar. Yani Steam'de olan şöyle yapabiliyorsunuz.
Dur bir abi, düşüneceğim. Ya FF en basit olmaz mı yani? Bu en kolay. Ben biliyorum.
Tabii ki de güzel, gayet iyi.
Ben bunu biliyorum.
Freeze attı. Saat 2 olmasına rağmen yani 10 kişiyiz serverda.
Evet.
Komutçuyu sayarsak 11 abi.
Gel.
Komutçumuzu seviyorum. <laughs> Kadir abi iyi.
Dur abi, gel otel.
Güzeldir. Git kaz.
Süper. Lan donu. Oha. Abi atma atma. Ya abi ya. İsyan yiyeceğim şimdi. Abi açma demiştim ama kapıyı ben. Niye açıyorsun?
Bir dakika, yanlışlıkla şey attım. Evet beyler, gördüğünüz gibi şu an sıkıntı yok yani.
Yok. Hayır 100. Tamam abi, sorun değil. 100 yapıyorum canımı.
Freeze it
Allah. 100 100.
Beyler serverımıza gelmeyi unutmayın. Gelen benim ismimi verene slot 2 veriyorum biliyorsunuz.
Tamamdır şimdi. Can vermeyeceğim. Zaten tek vuruşluk bir canınız olacak. T kaldı.
Serverda adminlikler çok ucuz. Sınırsız 60 lira olmak üzere.
Kaçın T? Yalnız dokunulmazlığı olanlar var.
Bir aylığı 15 TL.
Onlar da siz halledersiniz.
2 aylığı 30 lira olması lazım. 3 aylığı da 50 lira olması lazım.
Başlıyorum 1 2 3. Sona kalanlar kazanıyor. Abi şu donu çözülmeyenleri çözer miyiz?
Sınırsızı dediğim gibi 60 lira beyler. Şu an gece 2 olduğu için 10 kişiyiz.
Bu donu çözülmeyen arkadaşlar var da onun donunu çözebilir miyim?
Bugün 20'ye kadar çıktık. Server 26 artı 2 kişilik.
Yok la şuradaki arkadaş. Şunları şu.
26 artı 2 kişilik.
Ha.
Server'ın IP'sini aşağıda bulabilirsiniz.
Çözün dayı siz.
Araba oynuyoruz, araba oynuyoruz.
Çözün işte.
Ayva yedik, ayva yedik, sıçtık.
Allah.
Anasını satayım, ölüyordum.
Aa, aa.
Ha, öldüm. Evet beyler, yani kısa bir video olacak.
Sümük gibi yapıştı lan adam.
<laughs> Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın beyler.
Gel kardeşim gel.
Serverımıza kesinlikle bekliyorum.
Aha süper. Pikachu'yu yapıştırdım.
IP'yi dediğim gibi açıklama kısmından bulabilirsiniz.
Arabaya Allah'tan elektrik çarpmadı ya.
Şöyle ünlem IP'den de şurada şöyle tanıtımını yapayım ben.
Hoppa. Abi ters sıfır çiziyorum ya.
Bir dakika beyler.
Bu kadar iyi bir sıfır çizeni daha görülmedi.
Sıçtık. Ünlem IP. Ünlem IP.
<laughs> Tek yedi adam.
95 173 95.173.175.86'dır IP'miz.
Hadi lan. Muz kafa. Abi arabanın gideceği yönü ben şey diyeyim yani.
175 nokta
Ne diyeyim?
Aa! Ölmüyor. Amına koyayım, ölsene. Tamam muz kafa, seni affediyorum.
95.173.175.86. Beyler videoyu abone, yani kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Heh. Oraya saklanmak nasılmış gördün.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler beyler.
Şimdi bu muz kafa dur bir.
Serverımıza kesinlikle bekliyorum.
Hani adam gitmiş.